Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün on beş Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden tam dört yıl geçti.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün on beş Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden tam dört yıl geçti.
Biz de Kanal on altı olarak hain darbe girişimini unutmamak, unutturmamak on altı olarak hain darbe girişimini unutmamak, unutturmamak adına önemli programlar icra ediyoruz.
Biz de Kanal
dört yıl olduğu gibi hep yıl dönümlerinde önemli yayınlar yapıyoruz. Ve final programımızı da yine bu vakte kadar getirdik. Bu akşam on beş Temmuz hain darbe girişimi özel yayınında iki tane çok değerli konuğumuz var. Hemen sağ tarafımda Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Sayın Mehmet Hanifi Yıldırım. İlk defa bu darbe dönümlerinde konuk oluyor.
Evet.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk efendim.
Yine sol tarafta yine bizim dört yıldan beri çok değerli komutanımız, dönemin garnizon komutanı, hatta o bir kahraman bize göre çünkü Bursa'da darbeyi kimsenin burnu kanamadan önleyen ve dört yıldan beri de bu programda her programda farklı şeyler söyleyen ve bu programda da şuna inanıyoruz, daha farklı şeyler söyleyecek çünkü darbeyle ilgili süreç özellikle hukuki anlamda sona erdi ama birçok şeyde yeni şeyler de gün yüzüne çıktı. Komutanım hoş geldiniz. Kırmadınız. Dört yıldır geliyorsunuz komutanım. Bugün biraz daha rahat konuşacağız. Hoş geldiniz komutanım tekrar. İşte bu hain darbe girişimi gerçekten hem unutmamak, unutturmamak adına tüm Türkiye'de bugün etkinlikler var. Biz de bu etkinliklere bir nebze katkımız olursa ne mutlu bizlere. İşte bu akşam biz biraz daha Bursa ölçeğinde o gece hain darbe girişiminde Bursa'da neler yaşandığı konuşacağız. Tabii davaların sonuçlanmasıyla birlikte ortaya yeni yeni belgeler, yeni deliller, yeni şeyler çıktı. İşte bunların hepsi çok değerli komutanımızda. Ee, isterseniz Sayın Yıldırım size başlayalım. Siz bu programlarımızın hemen hemen çoğunu izlemişsinizdir ama bugün de aktif olarak konuksunuz. Neler diyeceksiniz?
Öncelikle on beş Temmuz'daki hain girişim sadece darbe değildi. Ülkemizi yabancı güçlere işgal ettirme ihanetinin adıdır. Yüce Türk milleti bu hain girişime canlarını ortaya koyarak geçit vermedi. Bursa'mızda da sizin demin değindiğiniz gibi çok kıymetli Tüm General Seyfullah Paşa'mız sayesinde çok ciddi bir e, muhafaza ile bu olay atlatıldı. Öncelikle canlarını ortaya koyarak geçit vermeyenlere, Canı gönülden teşekkür ediyorum. Minnet şükran ve şükranlarımı sunuyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Bir arkadaşımızın on beş Temmuz'da yazdığı bir dört kıtalık bir şiiri de burada söylemek isterim.
Buyurun.
Sen vatan kahramanı, demokrasi şehidi, yine bir tarih yazdın, dünya bunun şahidi. Bir mucize yarattın on beş Temmuz gecesi, can verdin vatan için, yoktu bunun ötesi. O nasıl bir yürek ki binlerce tanka bedel, ölüm bile vız geldi, utandı senden ecel. Seninle gurur duydu Boğaziçi Köprüsü, yeniden dile geldi Çanakkale türküsü. Seninle nöbete bak bu ülkenin tamamı, İşte böyle kutlanır demokrasi bayramı. Şimdi daha şanlı bak ay yıldızlı bayrağım. Ey şehit oğlu şehit, önderisin her çağın. Yıldızları yağdırsak azdır senin üstüne. Bak adını nakşettik gönlümüzün büstüne. Şehitler asla ölmez, ölümsüz her biriniz. Bil ki mahşere kadar kalbimizde yeriniz. Bütün şehitlerimi tekrar minnet ve şükranla anıyorum efendim.
Yüreğinize sağlık. Çok.
Evet.
Evet e, başkanım, gerçekten mükemmel bir şiir. Özetledi programı. Şimdi biz e, Sayın Komutanımızla dört yıldır konuşuyoruz. Çok her programda farklı e, komutanım bu akşam çünkü hazırlığı da ciddi anlamda e, detaylar, belgelerle geldi. Artık e, bu davalar sonuçlanmadığı için değil mi komutanım çok rahat konuşamıyorduk. Hani devam eden davalardaki biraz da e, gizlilik kararları vardı, şu bu. Şu an artık her şeyi çok net konuşabiliriz.
Burası bitti ama Yargıtay'da sanırım devam ediyor. Onu tam bilmiyorum. Yargıtay aşaması ne oldu?
Ha, cezalar kesildi ama Yargıtay'a itirazlar anlamında söylüyoruz.
Evet, Yargıtay'daki süreç nedir onu bilmiyorum. Evet.
Şimdi komutanım, yani bu darbe algısı, o gece yaşanan bir darbe algısını biz belki bundan dört yıl önce de konuştuk ama şimdi bazı fotoğrafın daha geniş çerçeveden e, daha büyük fotoğraf çekebiliyoruz. Karakoldaki darbe algısı, işte yani e, oradaki darbe teşebbüsü, e, işte e, az önce bahsettiğiniz gibi işte karakolda darbe fikri, o dönemde çok konuştuğumuz konular. Ama şimdi fotoğrafın büyüğünden bakarsanız, bu nedir işin aslı komutanım? Yani şimdi daha rahat konuşacağız.
Tabii tabii.
Çünkü netleşen elinizde birçok raporlar var.
<clears throat> Teşekkür ederim davetiniz için.
Öncelikle on beş Temmuz hain FETÖ'cü darbe girişiminin dördüncü yılında ben de o geceki direnişte şehit olan, canlarını veren aziz şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Emperyalizmin saldırısında o gece yine canını ortaya koyup gazi olan kahraman gazilerimize de şifalar diliyorum. Bursa halkımızı ve tüm Türk milletini, ülkemizin her köşesindeki kıymetli insanlarımızı saygı ve selam, saygılarımla selamlıyorum. Hasan Bey, çok güzel bir soru sordunuz. Bursa'daki darbe girişimini özetlememi istediniz.
Evet.
Ama darbe, Bursa'daki darbe algısı nedir? Bursa'daki darbe olgusu nedir?
Evet.
Buna bakmak lazım. Hasan Bey,
Çünkü o dönemde algıyı yönettiler birileri.
tabii algı yönetimi oldu.
Evet.
Ee, çok farklı noktalara geldi. Vatandaşımız da çarşıda, pazarda bu karakoldaki darbe algısından rahatsız.
Evet.
Hukuken bir asayiş olayı olduğunda, en basit bir asayiş olayında bile polis ve jandarma, devlet makamları olay tutanağı düzenler.
Evet.
Olay tutanağı hukukidir. Bütün makamları bağlar. Vali, polis, başsavcı, komutanlar, devlet makamları, hatta gazeteciler. Olay tutanaklarına göre doğru bilgiyi sunarlar ve doğru bilgiyle rapor düzenlerler, işlem yapmak zorundalar.
Evet.
E Bursa'daki on beş Temmuz'da jandarma garnizonundaki cereyan eden hain FETÖ'cü kalkışma, darbe lideri Yurdakul Akkuş'un liderliğindeki kalkışmada da yine İl Jandarma Komutanlığı Olay tutanaklarını düzenlemiş. Ve bu olay tutanaklarında bakınız şurada önümde krokisi de var.
Evet. Evet, burada burada da var.
Çünkü e, olay tutanaklarıyla bir de olay krokisi çizilir.
Hı hı.
Hasan Bey, ben jandarmayım ve kurmayım. Devlet soruşturma dosyasına her olayın olay tutanağını ve krokisini koymak durumundadır.
Evet.
E bakınız olay tutanaklarına göre sizin de önünüze koydum bir örnek.
Evet. Kameraman arkadaşım da zaten şimdi ekrana getiriyor.
Bu tamamen olay tutanağındaki eylemleri içeriyor. Mehmet Bey.
Evet, şöyle tutayım.
Olay tutanağı diyor ki, darbe gecesi Bursa'da saat yirmi iki otuzda Ankara'dan Yurtta Sulh Konseyi'nce hazırlanan o kanunsuz hain darbe girişimini organize eden sıkı yönetim emri, ki bu yirmi yedi sayfa çok kapsamlı bir emir. O ilk gelen illerden biri. Bursa İl Jandarma'ya geldi diyor olay tutanağı. Ve bu hemen Osman Gazi'de lojmanında olan şahsa, darbe liderine bildirildi. Adını çok zikretmek istemiyorum.
Evet.
Darbe lideri deyince neyin ne olduğu anlaşılsın. Ve saat tam yirmi üçte o gece meğer darbe lideri Akkuş, yardımcısı Hakan Albay'a telefon etmiş. Ben sıkı yönetim komutanıyım diye kendini tanıtıyor. Bütün personeli il jandarmaya çağır, topla. İl jandarma neresi? Jandarma garnizonu.
Evet.
Yalova yolu üzerinde. Ve bakınız bu emri verdikten sonra bu emir WhatsApp yapılmış, özel WhatsApp grubu hazırlanmış.
Bunlar da belgeli her şeyi.
Darbe için hepsi belgeli, hepsi tutanaklarda var, tutanaklar herkeste var. Saat yirmi üçte Bursa'da darbeyi başlatma emrini kendini sıkı yönetim komutanıyım diye tanıtarak yardımcısı albaya veriyor. Yardımcısı albay üzerinden yardımcı yarbaylara, İl Jandarma alayındaki şube müdürü albay yarbaylara, aşağıya doğru başçavuşlara, uzmanlara kadar bütün rütbelilere WhatsApp yapılıyor.
Evet.
Yapılmış. Ve kendisi de makam aracına binerek Osman Gazi'deki lojmandan çıkarak on yedi kilometre doğudaki Yalova yolu üzerindeki jandarma garnizonuna gelmiş, girmiş.
Yalova yolundaki jandarma.
Burada bir noktayı söyleyeyim. Ben bölge komutanıyım. Aynı zamanda garnizon komutanıyım. Tüm general rütbem var. Ve benim em-
Emir komuta sizde o gece.
şimdi ben bölge komutanı olarak illerin denetiminden sorumluyum.
Ha, böyle. Doğru.
O kendisi il jandarma alay komutanı.
Doğru.
Yani Bursa'nın il jandarma alay komutanı. O da kendi ilçelerinden sorumlu.
Hı hı.
Ben bilgiyi, telefon bilgisi bana benim erkan başkanım ee, Kemal Şahintürk komutanım diyor yirmi iki kırk yedide, yani e, tam o anda kendisi bilgi almış, bana telefon ediyor. Ee, bir emir gelmiş. O da görmedi, o da evde komutanlığa e, sıkı yönetim ilan edilmiş. Yurdakul Akkuş sıkı yönetim komutanı olmuş Bursa'nın diyor. Oradan bana söylediler diyor. Bunu duyar duymaz Kemal ben bu işe karşıyım dedim. Asla kabul etmem. Asla dedim. Bunu bil. Hemen dedim müdahaleye gideceğiz. Telefonu kapattım. Üzerimde eşofman vardı. Hemen üniformamı giydim. Arabamı çağırdım. Benim konutum da Bademli'de ki karakolun arkasında. Sonra aklıma geldi. Dedim Kemal'i arayayım da biz gidinceye kadar zaman geçer. Garnizonun nizamiyesini kapatsınlar. Bak burası çok önemli.
Evet.
Bunu not alın.
Bu ilk emir, ilk emir, ilk emir.
İlk emir, yasal komutan olarak darbe girişimini öğrendiğim anda saat yirmi iki elli ikide bunu mahkemede de söyledim. Ama ben esas alınmıyorum. Darbenin çözümü